Bir açıklamanız olacak mı? İfade
C H P İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği iddia edilen para sayma görüntülerine ilişkin başlatılan soruşturmada İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü Tuncay Yılmaz ve C H P'ye satılan binanın sahibi Ali Rıza Braka'nın ifadeleri ortaya çıktı.
verdiniz. Bir açıklama yapacak mısınız konuya ilişkin?
Braka, C H P'den bir kişiyle görüştüklerini ve sonuçta kırk bir milyon T L bedelle taşınmazları satmayı kabul ettiklerini belirtirken, Yılmaz, ben sadece benden yardım isteyen Fatih Keleş'i kırmayarak bir çanta parayı aldım ve onun dediği yere götürdüm dedi.
Pardon, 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 bu tarafa alalım.